Pervane dönerken onu siz dönmüyor görürsünüz. İnsanlar anı vahitte yok ve var olurlar. Onun için innehu Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Belkıs'a gittiği zaman Belkıs geliyor şeye biliyorsunuz. Asım İbni Hamid Bahira ismindeki şey veziri, ben diyor daha çabuk getiririm diyor Belkıs'ın. Anı vahitte Belkıs'ın köşkü Hadramut'tan kalkıyor, şeye geliyor, Kudüs'e geliyor. Belkıs bu benim köşkümdür demiyor. Niçin demiyor? Bunlar Kur'an'ın icazıdır. Benimkinin aynı diyor. O oradan alıp da böyle getirilmedi. Anı vahitte yok olup var oldu. Bir anda yok oldu, bir anda var oldu. Bizim idrak hududumuza girmediği için, bakın işte ayeti bu, altmış defa saniyede bir dediğiniz zaman da altmış defa yanıp sönüyor bu. Onun için bizim rüyet hududumuza girmiyor. İnsanın kendi nefsine gözcülük etmesi, Hakk'ın onu gözetlemesidir. Allah'ın gözüyle bakıyoruz. Bir hadis-i kutsi'de ne buyuruluyor bakın. Hakk'ın, Allah'ın kendisine dua eden kulun sesi hoşuna gidince Ya Rabbi dua ediyorsun. Bu ses Allah'ın hoşuna giderse diyor. Gidince ondan yüz çevirdiği için değil, ancak kulunu sevdiği için kabulü geciktirir diyor Cenab-ı Allah. Ta ki kul tekrar duasını etsin diyor. Yani tecellisi devam etsin. Bitirdi mi dua yok artık demektir. İnce bu nokta. Kul dua eder, geciktirir mahsus onu. Hoşuna gider Cenab-ı Allah'ın, bir daha yapsın diye geciktirir şeyi. İhtiyarlık, yaratılışın aslına dönmeye namizetliktir. İhtiyar insanlar. Zayıf, zaaf hususunda çocuk ile ihtiyarlık durumu aynıdır. Farkı, Onu düşünürseniz bulursunuz, onu söyleyelim. Onun için demin de dediğim gibi peygamberlere kırk yaşından sonra peygamberlik, nebilik gelmiştir. Bu hikmet çok incedir. Burada o söylenemez. İhtiyarlık yaşında insanlar, hakiki insanlar ketum olurlar. Gençlik yaşında gevezedirler. Bazılarının çenesi düşer. Onlar insan değil zaten. Onun için Araplarda bir tabir vardır. Rızık, ilim gibi ruhani ve gıda gibi de hissidir. Nasıl olur? Şu Eskişehir'de köpek mi çok, koyun mu çok? Koyun çok. Koyun her zaman kesilir. Köpeğe kesen yok. Koyun bir defa doğurur, köpek dokuz tane birden doğurur, üç defa doğurur. Sayın bakalım koyun mu çok, köpek mi çok? Koyun çok. İşte bereket budur. Rızık da bunun gibi görünmez. Onun için Veli diye bir lakırdı vardır. Veli, veli. Veli Allah'ın isimlerindendir. Nebilikten büyüktür velilik. Allah'ın esmalarında var mı? Resul, Nebi, Peygamber diğer, fakat veli esması vardır. Mübalağa ile, Arapçada mübalağa vardır. Bir şey mesela asgar, küçük. Kasir, daha çok, daha küçük. Azim, büyük, azam, daha büyük. Mübalağa derler buna. Yani acem düzmesi mübalağa değil. Mübalağa. Veli kelimesi mübalağa ile hamd edici demektir. Allah velisi. Onun için Cenab-ı Peygamber'e hamd edici manası ile biliyorsunuz ismi Mim ile başlayan adetulmuş. Nebiler, yani peygamberlik gelmeden ki nebiler, kendi aile efradı, yakınları ve ümmetleri arasında karanlıkta kalanlar için bir nimettir. Değil mi? Veliler de böyledir. Allah peygamberlerin ümmetinden amel ve şükür ister.
Kendilerinden istemez peygamberlerin. Zira peygamberlik verdiklerinden bir mukabele istemiyor. Al peygamberliği verdim. Bana şu kadar kurban kes, şu kadar namaz kıl, üç yüz kilo buğday gönder, yok. <coughs> Vahhab ismi vardır. El-Vahhab Allah'ın. Bol nimetle bağışlayıcı demektir. Hangi cisim, isim, Vahhab ismi hangi kula nasip olursa o nebi olur. Allah vergisi bu. Seçmez. Şükür onlarda feyiz ve ışık alanlara düşen bir vazifedir. O mübarek kandili yakan, o zatı gönderen Allah'a teşekkür etmektir. Peygamberin yolunda yürümek. O geldi haber vermişti. Geldi geçiyor aslan herif. Hadi, hadi diyor. Düşman geliyor. Şehri boşaltın. Ger geçer herif. İşitmişsen takılırsın peşine gidersin. Peygamberler de böyledir. Gelir beşeriyete bir şimşek gibi çeker giderler. Bıraktığı iz üzerinden gitmek lazım. Onun için alemde yürürlükte olan her bir hüküm muhakkak Allah'ın hükmüdür. Bunlar bize haktandır. Size hediye ettiğimiz siz de bizden sizedir. Bunları anlamak güçtür. Benim küçüklüğümde, memleketimde bir Hak, Hacı Hakkı Efendi Hazretleri vardı. Bunun Hüsrev isminde bir oğlu vardı. Buna biz sonra Hüsrev abi dedik. Büyük. Biz doğmadan olmuş, on üç yaşındayken o geçiyor hadise. O Hüsrev'in başında. Hacı Hakkı Efendi'nin de Zehra Hanım isminde bir hanımı var. İkisi de hacı. Bir kulle boyu denilen bir mahalle vardı benim memleketimde. Orada evleri vardı. Böyle aşağı doğru inerken aşağı doğru inerken sol, sol tarafta cami, Ayasofya Camisi derlerdi ona da. Fatih zamanında işgal edilmiş o Karadeniz'de. Sağ tarafında da hükümet var.
Oğlu haylaz ötede beride. Daha aşağı gittiğiniz zaman iki tane fırın var orada. Hacı Şakir'in fırınları derdiler. Sabahları namaz vakti, sabah namazında böyle pideli ekmekler, sucuklu bilmem neli yaptırırlar, millet alır gider. Sabahtan gider oradan bu çocuk alır. Bir gün Zehra Hanım demiş ki, Efendi Hazretleri şu Hüsrev için demiş, bir gözet demiş. Sen Allah'ın velisisin, herkes biliyor. Eskiden veliler kerametlerini gösterirdiler. Ama Kur'an yukarıda asılırdı. Şimdi Hafız Efendi yere gördüğü için veli yanaşmıyor içimize. Çünkü veli şöyle bir tersine bir Allah'ın azamet gözüyle, nuruyla biraz da gözünden yaş gelirse Hafız Efendi yok olur ortadan. Hani böyle sinek kaçarken anafora kapılıp da vız diye delikten gir, Hafız Efendi öyle yok olur. Onun için veliler girmez içerimize oğlum. Bir tane velinin şöyle orada gözü böyle yaşlansın vah vah dedi mi? Bir veli için Allah on milyon kişiyi yok eder. Etmesin diye onlar da gizlenirdi. Efendi Hazretleri demiş, sen bir dua et demiş. Peki demiş, Zehra demiş, sen söyle bu gece gusletsin, sabahtan namaza ben giderken çıksın kapının eşiğinde beklesin demiş. Hüsrev'i kaldırıyor annesi Zehra'nın giydiriyor, bilmiyordu, oğlum diyor bekle diyor kapıda. Babası hazırlanmış, abdestini almış, çıkıyor dışarı. Fakat biraz geç kalmış evden. Oğlan da babam geç gelecek diye haydi gitmiş orada Hacı Şakir'in fırınından pide yemeye. Bizim Hacı Hakkı Efendi Hazretleri dışarı çıkıyor, eli böyle. Kapıdan çıkar çıkmaz oğlumuza ne diyor sağ tarafta. Bahçe kapısının yani sokak tarafında. Böyle gözünü birden çeviriyor. Velilerin öyle bakması vardır. Düğmeye basar, elektriği yanar, ondan bakar. Hüsrev yok orada. Mahallenin karabaşı geçiyor. Karabaşa isabet ediyor bu elektrik cereyanı. Karabaş değişiyor efendi. Bunu bütün benim yaşımdaki memleketlilerin hepsi bilir. Karabaş ondan sonra her namaz vakti caminin avlusuna gider, orada oturur. Diğer köpekler yanına yanaşmaz. Karabaş dediğiniz zaman şöyle gözlerini çevirir bakar. Haftada bir günde aşağıda çifte hamamı var. Oraya gider, Osman Ağa alır, onu yıkarır bırakır. Velinin gözü karabaşı bile veli diyor. Olur mu? Olur ya. Yemlina, mislina, mekselina, mernuş, tebernuş, tazenuş, kefeşte, taynuş, kıtmir.
Lillahil Fatiha.